Bir ara Allah Resulü buyurdular ki Miraç'ta ben göklerden geçerken her bir mekanda kendi adımı gördüm. Muhammed Resulullah. Muhammed Allah'ın Resuludur. Sonra yanımda gördüm Ebu Bekir'in Es-Sıddık'u. Ebubekir Sıddık'tır. Hep onu gördüm. Miraç günüydü. Gece çökmüştü de, gece karanlık Mekke'yi zifiri karanlığa vardığında Fahri Kainat Kudüs'e, oradan semaya yükseliyordu. Dönmüştü gece. Sabahleyin Fahri Kainat miracı anlatacaktı. Lakin miracı anlatmak çok zordu. Çünkü bir gece içinde Kudüs'e gidecek, Kudüs'ten dönecek. Nasıl anlatacak? Kalbi boş insanlara nasıl bunu anlatacak? Çok zordur. Kabe-i Muazzama'nın orada Ebu Cehil gibi adamlar Fahri Kainat'ı ablukaya almışlar. Ne diyorsun Muhammed? Ben bir gece Mekke'den bu gece Kudüs'e, Kudüs'ten indim diyordu. Semayı gördüm. Sen öyle mi gördün diyorlardı. Ebu Cehil diyordu ki biraz sonra söyler misin herkesi getirdiğimde bütün Mekke'yi? Söylerim diyordu Fahri Kainat. Mekkeliler Allah Resulü'nü ablukaya alacaklardı. Sonra beraberce alkışa başlayacaklardı. Tempo tutuyorlardı. Allah Resulü ile alay ediyorlardı. Protesto ediyorlardı. Hele bak diyorlardı. Bir gecede Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten yere inmiş. Olacak şey mi bu? Giderlerken Ebubekir geliyordu. Duymamıştı henüz. Hemen onu sardılar. Müslümanlardan birini yerinden geri çevirseler var ya, dünyalar kazanacaklardı kendilerince. Dediler ki Ebubekir, dostun iyice şaşırmıştır. Niye diyordu? Ne oldu ki? Diyorlardı ki dostun diyor ki bir gece Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten semaya yükseldim. Ebubekir diyorlardı ki radıyallahu anh, bunu o mu söyledi? O söyledi. O söyledi dediklerinde dönüyordu. Bir an dahi tereddüt geçirmeden, bir saniye dahi tereddüt geçirmeden vallahi diyordu, bunun ötesini de söylerse o mutlaka doğru söylemiştir.
Hayret ediyorlardı. Sıdkı bilmeyenler, sadakatı bilmeyenler, Allah'a boyun eğmeyi bilmeyenler anlayamıyorlardı. Ne kadar zordu anlayabilmek. Ve sonra koşuyordu. Fahri kainatın tam arkasında duruyordu. Abluka altındaki Resulullah'ın tam arkasında. Sanki ona karşı bir fiili suikaste bulunulursa sırtına vurulacak hançer bana değsin gibi Resulullah'ın arkasını kapatıyordu Sıddık. Çok sıkılmıştı Allah Resulü. Hayatı boyunca en çok sıkıldığı anlardan biri olduğunu sonra efendiler efendisi söyleyeceklerdi de diyorlardı ki siflene diyorlardı. Sen peygambersen hadi bize Kudüs'ü anlat, Mescid-i Aksa'yı. Allah Resulü buyuruyorlardı. O an zaman ve mekan aradan kalktı. Allah Mescid-i Aksa'yı önüme koydu. Ben Mescid-i Aksa'ya baktım ve konuşmaya başladım. Burada şu var, burada şu var, burada şu var. Kudüs'ü anlatıyordu, Mescid-i Aksa'yı anlatıyordu ki hayatı boyunca daha önce hiç görmemişti. Biliyorlardı. Baktılar, dediler ki vallahi doğru söylüyor. Yanlış söylemiyor. O doğru söylüyor diyorlardı. Demin elleriyle alkış tutanlar elleri aşağı iniyordu. Utanç duyuyorlardı. Hayret ediyorlardı. Bir kelime kalıyordu. Utançlarını örtecek bir kelime kalıyordu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deseler her şey bitecekti de bu büyük nimeti taşımak kolay mıydı zannediyorsunuz? Müslüman olmak kolay mı sanıyorsunuz? Müslüman olmanın bedeli ağırdır bu dünyada. Ama uhrada, öteki alemde hiç merak etmeyin. Asla müteessir olmayacaksınız. Müslüman olmanızdan dolayı asla boynunuz eğri olmayacak. Müslüman olmanızdan dolayı asla utanmayacaksınız. Asla. Siz kazanacaksınız. Dün kazananların kazandığı gibi.